Herkese merhabalar, nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz on ikili borosilikat cam kavanoz seti, toplam otuz beş lira. Şeffaf kapaklı ekmeklik, on iki lira fiyatı. Çiçek desenli altılı peçete halkası, toplam on bir lira. Korkmaz çay ve kahve makinesi, üç yıl garantili, üç yüz on lira. Bambu on üç parça kahve seti, toplam seksen lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkürler. Alüminyum tencere, yirmi litre kapasiteli, elli lira. Onlu kurulama ve mutfak peçetesi, toplam yirmi beş lira. Baton kek kalıbı, yirmi yedi santim boyutunda, yirmi lira. iki kişilik kahve fincan takımı, toplam yirmi lira. üç hazneli bambu kirli çamaşır sepeti, yetmiş lira. Şafır seramik derin tencere, yirmi dört santim boyutunda, elli lira. Piknik sepeti, yirmi yedi litre kapasiteli, tanesi yirmi lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Dijital baskılı kaymaz tabanlı mutfak halısı, kırk beş lira fiyatı. Dörtlü çiçek desenli kırlent kılıfı seti, toplam yirmi beş lira. Saç kavurma tavası, otuz beş santim boyutunda, otuz lira. Tefal rondo ve doğrayıcı, yetmiş lira. Çift kişilik pike takımı, otuz beş lira fiyatı. Düdüklü tencere, dokuz litre kapasiteli, yüz yetmiş beş lira. Emaye çaydanlık, iki buçuk litre kapasiteli, otuz beş lira. Etekli ve pamuklu koltuk örtüsü, farklı renk seçenekleri mevcut, on dört lira. Bardaklı başucu sürahisi, tanesi yirmi lira. İçli köfte aparatı, on sekiz lira. Ahşap standlı dörtlü sosluk, yirmi beş lira. Şafır fırın kabı, otuz beş santim boyutunda, tanesi yirmi beş lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Sıvı geçirmez yatak koruyucu, on beş lira. Lahmacun ve pide tepsisi, iki tanesi toplam otuz lira. Raflı katlanabilir mutfak masası, yüz elli dört lira. Kalpli takı kutusu, otuz beş lira. beş bıçaklı ipli el rondosu, yirmi lira fiyatı. Orta boy kayık tabak, tanesi yedi lira.
Bambu altılı çerezlik kaseler, toplam yirmi lira. Mermer desenli yer sofrası, altmış lira fiyatı. Pratik sarımsak ezme aparatı, tanesi sekiz lira. Kelebek modelli kolye ve küpe, on lira. Et bıçağı, tanesi yirmi lira. üç parça kelepçeli kek kalıbı seti, içerisinde bir adet kalp, bir adet yuvarlak ve bir adet kare şeklinde kek kalıbı çeşitleri bulunmakta, toplam yetmiş beş lira. Basmalı el rondosu, kırk lira fiyatı. Ayaklı servis tabağı, on beş lira. Gıda termometresi, on altı lira. Nehir on ikili çay kaşığı seti, toplam yirmi lira. Okey takımı, altmış lira fiyatı. Meyve ve sebze bıçağı altılı, toplam on beş lira. Normalde elli sekiz inç Ultra H D Android Smart L E D T V, üç bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Şarjlı damacana su pompası, kırk beş lira fiyatı. Gezer kadın ortopedik terlik, otuz dört ile kırk numara aralığında bulunmakta, on dört lira fiyatı. Börek ve pide spatulası, tanesi on beş lira. Pencereli baza altı saklama hurcu, on beş lira. Fakir kahve ve baharat öğütücü, iki yüz yirmi lira fiyatı. Fakir çelik fritöz, üç yıl garantili, dört yüz lira. üç adet buzdolabı düzenleyici, toplam on lira. Silikon şeffaf hamur yoğurma torbası, tanesi altı lira. Hitit raflı kitaplık, altmış lira fiyatı. Erzak ve ölçü küreği, on lira fiyatı. Döküm gözleme tavası, otuz altı santim boyutunda, kırk beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Ahşap sarkıt avize, otuz lira. Petek şekilli mantı kalıbı, on iki lira fiyatı. Altı katlı ayrılabilir pratik saklama kabı, on sekiz lira. Emaye yoğurt tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, kırk lira. Çift taraflı ve mıknatıslı cam sileceği, on beş lira fiyatı. üç kapaklı ve iki çekmeceli gardırop, altı yüz lira fiyatı. Porselen altı adet ayaklı tatlı servisi, toplam otuz lira. Üçlü tek kullanımlık masa örtüsü, on iki lira fiyatı. Arnica toz torbasız elektrikli süpürge, yedi yüz elli watt gücünde, altı yüz kırk beş lira. dört adet yedek bez ile birlikte gelen temizlik seti mop, doksan beş lira. Yuvarlak popcorn kabı, tanesi dört buçuk lira. Kumtel vantilatör, iki yıl garantili, yüz otuz lira. üç katlı patates ve soğan sepeti, otuz lira fiyatı.
Ahşap metal ayaklı üç raflı ayakkabılık, altmış lira fiyatı. Çikolata eritme tavası, on dört santim boyutunda, yirmi lira. Bağcıklı eşofman altı kadın, X L'ye kadar beden bulunmakta, otuz lira. Pirinç yıkama ve makarna süzgeci, tanesi sekiz lira. Desenli döküm cezve, tanesi yirmi lira fiyatı. Altılı kristal cam kase, toplam otuz lira. Masajlı sırt kesesi, on iki lira fiyatı. Şafır derin çelik tencere, on dört santim boyutunda, kırk lira. İki katlı servis tabağı, yirmi üç lira fiyatı. Ditsu mikrodalga fırın, üç yıl garantili, dört yüz doksan dokuz lira. İkili ahşap standlı yağlık seti, yirmi lira fiyatı. Çok amaçlı banyo rafı, otuz lira fiyatı. Boyun destekli yastık, otuz lira. Altılı kahve yanı su bardağı, toplam otuz dört lira. Camlı tekli sarkıt avize, yirmi iki lira fiyatı. Şafır elektrikli tava ve pizza makinesi, iki yıl garantili, doksan beş lira. Can sunum kasesi, tanesi on iki lira. Altılı desenli su bardağı seti, toplam on beş lira. Emsan altı parça standlı bıçak seti, seksen beş lira fiyatı. Ahşap sallanır beşik, dokuz ile otuz altı kilograma kadar kaldırma kapasiteli, dört yüz elli lira. Tefal titanyum tava, yirmi altı santim boyutunda, seksen beş lira. Duvar saati, otuz altı santim çapında, yirmi beş lira. Poşet çay kutusu, tanesi beş lira. Emsan yedi parça baharat seti, elli lira fiyatı. Hisar tuzluk ve biberlik takımı, yirmi lira fiyatı. İkili baget ekmek kalıbı, toplam on beş lira. Vakumlu siyah nokta ve akne temizleme aleti, altmış lira fiyatı. Portatif çamaşır makinesi, iki yıl garantili, üç yüz lira. Metal çalışma masası, arkadaşlar sizler için tek tek ölçülerini yazdım, yüz on lira. Hazneli doğrama tahtası, on bir lira. Avokado peluş yastık, oldukça tatlı bir ürün, yirmi üç buçuk lira. Granit yumurta sahanı, on dört santim boyutunda, kırk lira. Arzum midi fırın, otuz beş litre kapasiteli, ayrıca kare ve yuvarlak tepsi ve ızgara teli ile birlikte geliyor, üç yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim, kendine iyi bak, hoşça kal.